Selam herkese. Bugün 5 Temmuz 2024 Cuma günü. Almanya'nın en çok gurbetçilerin yoğun olarak yaşadığı eyalet de tatile girdi. Belki de şu anda birçok gurbetçi Kuzey Ren-Vestfalya eyaletinden yola çıktı, Türkiye'ye doğru gidiyor. Bugüne kadar da zaten bu sene 2024 yılında 5 tane eyalet tatile çıkmıştı. Sadece Almanya'da ve çevre ülkelerden de tatile çıkan ülkeler vardı. Oralardan giden gurbetçilerle birlikte zaten izin sezonu başlamıştı ama bugün tamamen yoğunluklar başlayacak. Umarım fazla yoğunluk olmaz. Umarım herkes aynı kapıya yönelmez. Çünkü bu zamana kadar yaptığım bütün canlı yayınlarda, videolarda böyle olmaması için elimden geleni yaptım. 2015'ten beri 27 kez sıla yolculuğu yapmışım. 2024'te de 4 kere sıla yolculuğu yaptık ve topladığımız bütün bilgileri canlı yayınlarda bize eşlik eden herkesle birlikte tecrübe ettiğimiz bilgileri videolarla da paylaşmaya devam ediyoruz. Bugün de gönül isterdi ki bir canlı yayın yapayım ama şu anda geçtiğim yollarda, ormanlarda falan internet çekmiyor. O yüzden canlı yayın yapamıyorum burada. Bir kısa bir videoyla hem yolda olan ve yola çıkacak olan herkese bir hayırlı yolculuklar dileyim dedim. Hem de ne umuyorum onu bir ondan bahsedeyim. Hem de kişisel olarak benden sıla yoluyla ilgili hizmet almak isteyenler, özel danışmanlık hizmeti almak isteyenlere de kısa bir mesajım var bu videoda. Şimdi bugünden itibaren dediğimiz gibi bu hafta sonu dahi, yani en yoğun belki bu hafta sonu olacak ama ay sonuna kadar, Temmuz sonuna kadar sıla yolu, gurbet yolu bayağı bir yoğunluklar olacak. Sınır kapılarına yığılmalar olacak. Umarım izleyenler, videolarımızı izleyenler, canlı yayınlarda görenler, alternatif sınır kapılarını izleyenler, bilenler nasıl kaçabileceğini artık öğrenmiştir. Bu videoda bunları tek tek anlatıp da uzun bir video yapmak istemiyorum. O yüzden bekleyeceğiz ve göreceğiz. O arada da tabii ben videolarla, canlı yayınlarla yine yola çıkacak olanlara elimden geldiğince destek olmaya çalışacağım. Tek hedefim var. Misyonum, vizyonum, her şeyim, tek bir şeyim var. Bu sıla yolculukları sorunsuz olsun, problemsiz olsun, sıla yolu çile yolu olmasın. Her ne kadar yani sıla yolunda yaşanmış bir problemi büyüterek böyle çok büyük bir şeymiş gibi sanki sıla yoluna çıkacak olan herkesin başına gelecekmiş gibi paylaşılan yerler olsa da, gruplar olsa da, kişiler olsa da öyle olmadığını göstermeye çalışıyorum. Elimden geldiğince sorun olmadığını, sıla yolunun problemsiz bir şekilde yapılabildiğini göstermeye çalışıyorum elimden geldiğince.
2019'dan beri Sıla Yolu videoları yapıyorum. Canlı yayınlara 2020 yılında başladım. Her şeyi bizzat ne tecrübe ettiysem olduğu gibi tecrübe ettirmeye çalışıyorum. Herhangi bir canlı yayınımda bütün Sıla yoluyla ilgili konulara değiniyorum. Başlığı ne olursa olsun, videonun başlığı veya canlı yayının başlığı ne olursa olsun mümkün olduğunca Sıla yolunun tamamına hitap ediyoruz o videolarda. Çünkü gelen başlıkta yazanla ilgili değil de merak ettiği konularda sorular soruyor. Bir kişi soru soruyor, cevap veriyoruz. 5 dakika sonra gelen birisi aynı soruyu sorduğunda yine cevap veriyoruz. Hiç yerinmiyoruz. Ya az önce cevap verdik demiyoruz. Zamanımız varsa, yayın devam ediyorsa ona da cevap veriyoruz ki bir fazla kişi o konuda bilgilensin diye. O ikinci kişi geldiğinde sorduğunda belki ilkini duymayan yüzlerce kişi de aynı şekilde ondan faydalanıyor. O yüzden bir soruyu bir canlı yayında bile 5 kere 6 kere cevapladığımız oluyor. Bunlarla ilgili hiçbir sıkıntı yok. Türkiye'ye defalarca gidip gelmeyle ve bilgileri yerinden alıp paylaşmayla da ilgili bir sıkıntımız yok. Gecemizi gündüzümüze katmayla ilgili bir sıkıntımız yok. En son yaptığımız yolculuğa Türkiye'ye gitmek için öncesinde sürekli fazla fazla mesai yaparak, çalışarak o izini hak ettik. Onu canlı yayında yanımızda olanlar veya bu zamana kadar izleyenler biliyorlar. Bilmeyenler için de yine söyleyelim. Hem de ne iş yaptığımı da merak edenler için şu anda işten çıktım, eve gidiyorum. Sabahın köründe gittim. Çocuğumu görmedim sabah. Şimdi akşam işte birkaç saat göreceğim. Uyuyana kadar çocuğumuz. Görebildiğim kadarını göreceğim. O yüzden de fazla vaktim yok. Mümkün olduğunca bütün zamanımı değerlendirerek bu uğurda, Sıla yolu uğruna feda ediyorum. Her şeyimi feda ediyorum. Çok büyük fedakarlıklarda bulunuyorum. Öyle mütevazi falan olamayacağım artık. Şimdi de geçen daha pazartesi günü döndük. Bak bugün cuma değil mi? Pazartesi günü Türkiye'den geri döndük. 1,5 saat sonra bak Türkiye'den geri döndük. Uykusuz 3 saat uykuyla geldim eve, duş aldım, üstümü değiştirdim, işe gittim. Gecenin yarısında geldim. Tekrar sabahın köründe tekrar işe gittim salı günü. Çarşamba günü tekrar işe gittim. Perşembe günü boştum. Onu da konsolosluğa gittim pasaport başvurusuna. Bugün yine sabahın köründe işe gittim. Bugün 9 saat çalıştım. Yarın da yine sabah herkes uyurken işe gideceğim ve 9-10 saat çalışacağım yarın da. Cumartesi günü de. Pazar günü de dinlenebilirsem dinleneceğim diyemiyorum. Çünkü pazar günü de hem aileme ayıracağım zaman hem de onların bana müsaade ettiği kadarıyla daha önceki videoları hazırlamaya devam edeceğim.
Belki bir de canlı yayın yaparım. Fırsatını buldukça. Zamanla ilgili kavramları yitirdim artık. Canlı yayın, ha tamam şimdi bir saat zamanım var, hadi bir canlı yayın açayım dediğim anda açıyorum zaman. Yani öyle düzenli bir şey yok. Bu arada bu kadar böyle kitlelere hitap etmeye çalışıyorum ben. Milyonlara hitap etmeye çalışıyorum. Videolarımı izleyenler değil, izlemeyenler de faydalanacak şekilde videolar, canlı yayınlar yapıyorum. Bu zamana kadar da Instagram'dan olsun, Facebook'tan olsun, YouTube'da videoların altına gelen yorumlar olsun, birçok kişi kişisel olarak benden hizmet almaya, bilgi almaya çalıştı ve ben verdim. Vermeye çalıştım. Elimden geldiğince gecemi gündüzüme kattım. Gece işten geldim, saatlerce yorum cevapladım. Saatlerce Instagram'dan gelen mesajlara cevap verdim ama bitiremiyorum. Yetmiyor, olmuyor. Burama kadar geldi. Yani yetmiyor, bitmiyor. Zaman öyle bir şey ki uyku uyuyamıyorum. Bakın gözümden uyku akıyor hala. Şikayet etmiyorum. Kesinlikle bu bir şikayet değildir. Sadece durumumu anlatmaya çalışıyorum. Anlayış bekliyorum. Biraz sonra söyleyeceğim nedenini. Anlayış bekliyorum bu konuda. Kimse yanlış anlamasın. Şu anda Instagram'ımda sayamadım ama en az 100 tane istek var. Direkt mesaj isteği var. En az 100 tane. Cevap verdiklerimden 200 tane. En az 200 tane şu anda ikinci cevabı bekleyenler var. Birisi yani Instagram'dan yazmış. Cevap verememişim. Sonra aile fotoğrafımızın altına paylaşım, yani aile fotoğrafı paylaşmışız. Dün onun altına yazmışlar mesela. İki kişi gördüm orada yazmışlar. Kötü bir şey değil. Yazsınlar tabii ki. Ama şöyle. Diyor ki özelden yazdım, ona bakabilir misin diyor. Baktım. Gerçekten baktım. İkisine de baktım. İkisi de soru sormamış. Selam vermiş. Onlara cevap vereceğim. Sonra sorularını soracaklar. Yani bir hafta olmuş zaten yazalı. Bir haftada selama cevap verememişim. Cevap verdikten sonra, soruyu sorduktan sonra bir hafta 10 gün sonra ben cevap verebileceğim ona ancak. O yüzden bir de böyle bir şey var. Keşke soruyu sorsalardı. Ne istiyorlarsa onu sorsalardı. Belki o şekilde cevap verebilirdim. Ama birçok kişi yani ayıp olacak. Direkt hadi sorumu sorayım da cevabımı alayım gideyim, ayıp olur öyle olursa diye düşünerek belki de önce selam veriyor, hal hatır soruyor ama gerçekten çok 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 istiyorum herkesle birebir konuşmayı ama özel mesajlaşabilecek zamanım yok. Gerçekten yok. Eşim bir şey yazıyor bana. Diyor ki işten gelirken marketten şunu alır mısın? Bak.
Tamam alırım diyemiyorum. Okey yazamıyorum. Şu işareti gönderemiyorum. Tamam diyemiyorum. Okuyorum, gidiyorum, alıyorum, götürüyorum. Yani eşimle bile yazışamıyorum yani. O kadar yoğun bir tempoda hizmet vermeye çalışıyorum herkese. Hem iş yerimde hem de bu sıla yolu konusunda. Ben artık yorumlara cevap veremiyorum. Tek başımayım. Bu zamana kadar 2019'dan beri, 2020'de canlı yayınlarla başladığımdan beri hep tek başımayım. Şimdi diyecekler ki ya işte bir sürü etrafında insanlar vardı. Var. Yorum okuyorlar, sana yardımcı oluyorlar. Evet, oluyorlar ama yorum okunması dışında ben tek başımayım. Bütün süreci tek başıma yürütüyorum. Yani bize ne ondan, git adam bul kendine falan demeyin. Bu zamana kadar kimseden bir kuruş beklentisiz yaptım bunu. Yani bir kuruş beklenti yok, bir sponsorluk yok. Daha maç başlamadan bunlar da ortalığı yıkıyorlar. Dur, başladı mı maç? Ha, başlamış maç. Maç başlamış o arada da. Neyse. Kimseden en ufak bir beklenti içine girmeden ben bunu yapıyorum. Bu zamana kadar nereden geliyor bu değirmenin suyu dediler. İşte gidiyoruz, çalışıyoruz. Şikayetçi de değilim. Çok güzel işim var. Çok memnunum işimden de, yaptığım işten de. Sıla yolu konusunda da çok memnunum. Çok güzel geri dönüşler alıyorum. Ama özelden yazanlara cevap veremediğim zaman ben çok üzülüyorum. Şu anda benim onlara cevap vermem mümkün değil. Bu videoyu sırf o yüzden yapıyorum. Mümkün değil. Yani bakın mümkünatı yok. İki tane adam tutsam ben ancak gelen direkt mesajlara cevap verebilirim. Instagram'dan, Facebook'tan veya YouTube üzerinden. Ya birisi yorum yazmış. Nerede? Telefonda evde kaldı. Öteki telefon, oradan okuyabilirdim. Bakın genel olarak bu şekilde. Sadece bir kişi değil. Kimseyi rencide etmek de istemiyorum. Kimseyi üzmek de istemiyorum ama bunu anlatmak zorundayım. Demiş ki videolarını severek izliyorum. Hepsini izledim diyor. Hepsini beğeniyorum diyor. Beğenerek izliyorum diyor. Bu genel olarak yazılanlar bu şekilde. Yani bir kişi bu yorumu yazmamış. Genel olarak bu şekilde. Harika videolar yapıyorsun diyor. Çok iyi iş çıkarıyorsun diyor. Bakın girişler bu şekilde. Hep bu şekilde oluyor. Yani videolarını beğenerek izliyorum. Şu tarihte yola çıkacağım. Bana güzergah tavsiyesinde bulunur musun? Ya benim videolarımı izliyorsan benim güzergah tavsiyesi vermeyeceğimi bilirsin. Bir. İkincisi Hangi otelde kalalım? Nerede dinlenelim? Ya yok öyle bir şey. Öyle bir hizmetim yok <laughs> benim yani. Ben size tavsiyede bulunmuyorum. Gösteriyorum. Doğruyu gösteriyorum. Neyse o. Siz kararınızı kendiniz vereceksiniz diyorum canlı yayınlarda. Ya da birisi yazmış, ben yapamadım. ENP cihazıyla ilgili mi? Open Balkan Toll for All'la ilgili mi? Ben yapamadım yazmış. Ne bekliyor benden bilmiyorum ama beklediği şeyi ben veremem ona. Yani çok üzülüyorum böyle olduğu zaman. Cevap veremiyorum. Ne diyeyim? Oturayım ağlayayım mı şimdi yapamadıysan? Ne yapabilirim ki? Ya da gel ben yapıvereyim mi diyeyim? Mümkün değil. Sana yapacağım, ona yapacağım. Ben kitlelere toplu olarak bilgiyi aktarıyorum. Yapabilen yapar, yapamayan da yapamaz ama yapabilen önünden çekildiği için o da zaten faydalanmış olacak. Ben daha fazlasını yapamam. Kişiye özel hizmet veremem. Kişiye özel hizmet verenler yok mu? Var. Gruplar yok mu? Var. Kişiye özel hizmet veriyorlar ama hiçbirisi benim yaptığım hizmeti yapmıyor. Bunu da açık, yani bunda da mütevazı olamayacağım şimdi. Şurada şeye gireyim de EDK'ya gireceğim. Marketin önüne gireyim, orada bitirmeye çalışayım bunu da. Kimseyi kırmadan kelimeleri böyle seçmeye çalışıyorum. O yüzden kopuk kopuk da oluyor ama çok üzülüyorum o konuda. Dur şimdi şuraya bir gireyim, ondan sonra söyleyeyim. Bir canlı yayın yapıyorum. Ya 2 saat, 3 saat canlı yayında gelen bütün soruları cevaplıyoruz değil mi? Bütün soruları cevaplıyorum ya. Ne dedim az önce? Bir soru geliyor, cevaplıyorum. 5 dakika sonra başka birisi geliyor, aynı soru soruyor, onu da cevaplıyorum. 10 dakika sonra birisi geliyor, aynı soruyu soruyor, onu da cevaplıyorum. Niye? Çünkü orada o soruyu 20 kere de cevaplasam, 30 kere de cevaplasam her seferinde başka kişilere faydalı oluyor. Bir kişiye değil, sadece soruyu sorana değil. Onu duyan herkese, binlerce insana faydalı oluyor. Çünkü canlı yayın kalıyor orada. Videolar kalıyor orada. Binlerce insana faydalı oluyor. Ama bir kişi bana Instagram'dan yazdığı zaman, ona cevap verdiğim zaman sadece ona cevap vermiş oluyorum. Bu kadar bencillik yapmayın lütfen, bencillik yapmayın. WhatsApp üzerinden WhatsApp grubu kuralım, bilmem bize işte yardımcı ol dediler. Ben bir denemek istedim sadece. Dedim ki tamam, birisine tamam dedim. Ver numaranı, verdi. Grup yani birlikte ona dedim ki tamam, yola çıkıyorsun, hayırlı yolculuklar. Bir şeye ihtiyacın olursa yaz bana. Bir yardımcı olayım ben sana yolda. Bildiğimi aktarayım sana. Tamam. Yola çıktı, Almanya'ya girmiş. Vinyet var mı? Yok.
Mazotu bitmiş, mazotu nereden alacağım? Olduğu yerin konumunu atıyor bana, mazotu nerede alacağım? Konum atmayı biliyorsun. Konumdan etrafa bakmayı bilmiyor musun? Yani bu kadar mı olabilir? Yani milyonlarca insanın hakkını gasp değil midir bu? Neyse. Oradan gidiyor. Gecenin bir yarısı ben uyuyorum artık, yani insanım, ben de uyuyacağım. Uyuyorum, bir uyanmışım 20 tane mesaj yazmış. Avusturya'ya girdim, vinyeti nereden alacağım? Vinyeti aldım, doğru mu aldım? Gönderiyor bana. Fotoğraflar, videolar havalarda uçuşuyor, benim telefonumda olmuş. Bir kişi ya, bir kişi sadece, grup değil bakın o Facebook sayfalarında, gruplarında WhatsApp grupları kuruluyor. Oraya 250-500 bin kişi gruplara katılıyor. Oradan fotoğraflar, videolar havalarda uçuşuyor. Faydalı mu oluyor? Olmuyor. Bence olmuyor yani. Karma karışık. Bir kere girdim o gruplara da. Karma karışık. Her şey her yerde, kimin eli kimin cebinde belli değil. Öyle olmuyor işte o iş. Ben elimden geldiğince gidiyorum, yerinde gösteriyorum. Artık alabilen alsın, alamayan almasın. Ne yapayım? Daha ne yapabilirim? Yani armut piş ağzıma düşçüler maalesef, kusura bakmayın. Ne olacak ya, bir dakika sürmez bana vereceği cevap. Ya sana bir dakika, ona bir dakika, ötekine bir dakika. Ben bunu çok yaptım. Ben her gün oturdum. Bakın bir gün boyunca Instagram mesajlarını sıfırladım. Bana gelen mesajları sıfırladım. Bunu daha önceki canlı yayınlarda söyledim. Çok istiyorum herkese faydalı olmak. Benim amacım zaten bu. Faydalı olmak istiyorum ama olamıyorum. Bu şekilde başkalarına da faydalı olamıyorum. Bakın şu anda bu videoyu mesela yapıyor olmam bile birçok konuda aslında çok milyonlarca insana şu anda bu video faydalı. Bu video isteyen faydasız görsün, isteyen faydalı görsün. Ben bu videoyu yapıyorum şu anda. Bundan sonra bana özelden yazanlara bu videoyu göstereceğim. Bu videoyu izlesin, kendisi karar versin ondan sonra. Benim herhangi bir videomu, herhangi bir uzun yol videomu izlediği zaman eğer o videoda böyle can kulağıyla dinlediyse, baştan sona atlamadan izlediyse herhangi bir videomu, uzundur kısadır ben bilmem, yol uzun. Yol çok uzun. Videoların uzun olması gayet normal. Eğer benim bir videomu izledi de kafasında soru işareti kaldıysa başka video izlemesin. Başka video izlemesine gerek yok. Yola da gitmesine gerek yok. Binsin uçağa, binsin otobüse gitsin. Arabaya da binmesin. Benim videolarımı izledikten sonra hala kafasında soru işareti olan birisi arabayla Türkiye'ye gitmesin. Ben arabayla Türkiye'ye gitme konusunda videolarımda En ince ayrıntısına kadar anlatıyorum. En ince ayrıntısına kadar. Birçok kişi bana diyor ki niye bu kadar çok derine giriyorsun? Ya işte görüyoruz. Ben biliyorum arka planını. Arka planı böyle bu şekilde olduğu için herkes anlasın diye. Ama izlemiyor adam. İzlemeden yorum yazmış. Ben bir video yapmışım. ENP cihazı farklı plakayla, bakın başlığında yazıyor. Farklı plakayla, farklı arabayla Sırbistan ENP cihazı kullanımı diye video yapmışım. Altına yorum yazıyor. Arabanın plakası değişince kullanılıyor mu? Ya başka bir videonun altına yazsa ya da bana özelden yazsa bu videonun linkini göndereceğim ben ona. Yani başka bir şey yok. O sırf bu soruyu cevaplamak için yaptığım videonun altına o soruyu sormak nedir ya? <laughs> İsyan ettiriyorlar beni. Bakın, kesinlikle kimseyi rencide etmek istemiyorum. Kesinlikle kimseye kötü bir şey söylemek istemiyorum. Söylemiyorum da yani. Ama artık bir yerde bu videoyu yapmak zorunda kaldım. Şu anda açıp gösteremem. Instagram'ımı gösteremem. Facebook'tan gelenleri gösteremem. Rencide olur insanlar. Ama özel cevap vermiyorum. Özelden kimseye cevap veremiyorum artık. Bitti. Ben konsantre olmam lazım. Bir yandan işe gidiyorum, bir yandan ailemle zaman geçiriyorum, bir yandan da Sıla yolunda Sıla yolcularını problemsiz bir şekilde gidebilmeleri için konsantre olup elimdeki bütün bilgiyi toplu olarak aktarmam lazım. Kimseye özel olarak veremiyorum. Az önce diyordum bak yarım kaldı orada. Var, o şekilde verenler de var. Ben şimdi desem ki kardeşim 100 euro. Kişisel olarak Sıla yolu bilgisi mi almak istiyorsun benden? Vereceksin 100 euroyu, ben sana yola çıkacaksın, nerede mazot alacaksın, nerede konaklayacaksın, hangi yoldan gideceksin, ne yapacaksın, ben sana bu 100 euro ya bu bütün bilgileri vereceğim. Hiçbir sorun yaşamadan gideceksin, geleceksin. Hayır kardeşim, benim paraya ihtiyacım yok. Bu şekilde olduğu zaman olmaz. Olmaz. Bunu yapanlar var mı? Var. 3-5 euroya da yapanlar var. 50-100 euroya da yapanlar var. Yolda kalırsan biz sana çekici göndereceğiz. Sen bize 100 euro ver. Yolda kalırsan çekici gönder. Kalmazsam ne olacak? Yanacak paran. Seneye yine 100 euro vereceksin. Böyle yapanlar da var. Hayır, benim paraya ihtiyacım olsaydı bu zamana kadar çoktan isterdim ben sizden parayı. Parayla pulla işimiz yok. Soru soracağım, 10 euro, 10 euro bir soru. Onu da yapanlar var. Sadece Sıla yolu konusunda değil. Birçok konuda. Özelden mi yazmak istiyorsun? Ben bilgiyi veriyorum. Özelden mi yazmak istiyorsun? O zaman bana şu kadar vereceksin. Yüz yüze telefonla mı konuşmak istiyorsun benimle? O zaman şu kadar para vereceksin. Görüntülü mü konuşmak istiyorsun? O zaman şu kadar vereceksin. Özel ilgi mi istiyorsun? O zaman şöyle yapacaksın. Yani böyle bir şey yapamıyorum. Ben böyle bir şey yapamıyorum. Anlayış bekliyorum.
Şimdi eve gideceğim. Oğlumla zaman harcayacağım. Bak daha şimdiye kadar çoktan gidebilirdim. Oğlumla zaman geçireceğim. Eşimle birlikte zaman geçireceğiz. Ondan sonra erkenden yatıp uyumam lazım. Çünkü yarın sabah yine sabahın köründe ben işe gideceğim. Bu akşam ne yorum cevaplayabilirim, ne video editleyebilirim. Daha Mayıs ayındaki videolarım duruyor. Pazar günü ailecek bir gün geçireceğiz. Ama o arada dediğim gibi video editleyeceğim. Mayıs ayındaki videoyu bitirmeye çalışıyorum. Birçok kişi bana bir video yapıyorum, işte uzun yol videosu ne zaman gelecek? İşte şu video ne zaman gelecek? Gelecek de armut piş ağzıma düşcülerden zaman kalırsa gelecek. Ama bundan sonra kalacak. Tamam, bundan sonra armut piş ağzıma düş yok maalesef. Yok. Kişisel Sıla Yolu danışmanlık hizmeti vermiyorum. Umarım anlamışsınızdır. Umarım anlayışla karşılamışsınızdır. Çok üzgünüm. Hal hatır soranlar, Çanakkale'ye gittiği zaman bana oradan fotoğraf atanlar, benim gittiğim, gösterdiğim bir yerde gidip oradan bana fotoğraf atanlar, video atanlar, senin sayende bunu işte yaptık diyenler, o kadar çok güzel yorumlar, mesajlar geliyor ki Instagram'dan da okuyamıyorum. Artık onları göremiyorum. Arada kalıyor, kaynıyor. Yok, kimseye cevap veremiyorum. Ben sosyal medyayı da takip edemiyorum <laughs> artık. Eskiden Facebook gruplarını da takip ederdim. Sıla yolu gruplarını da takip ederdim. Artık onları da takip edemiyorum. İsyan mı ediyorum? Hayır, isyan değil bu. Bir isyan değil. Kendimi anlatmaya çalışıyorum. Beni anlamanız lazım. Beni anlayın çünkü ben ömrüm olduğunca, sağlığım el verdiğince Sıla yolcularına hizmet etmeye devam edeceğim ve bir kuruş para talep etmeden kimseden. Bu böyle olacak bundan sonra da. Teknolojiyi kullanarak elimden geldiğince herkese daha faydalı olabilmeye çalışacağım. Ben bugün varım, yarın yokum. Yarın olmadığım zaman da faydalı olabilecek şekilde sistem kurmaya çalışıyorum. Ama tabii anlayabilene. Anlayamayan yapabileceğim bir şey yok artık. Yani bir yerden sonra anlayamadıktan sonra yapabileceğim bir şey yok. Sırbistan ENP cihazı online nasıl alınır videosunun altına ben alamadım diye yazan kişiye benim bir faydam olmaz, olamaz. Daha ne yapabilirim? Ben almışım, nasıl aldığımı göster. Eğer alamadıysan tekrar izle. Nerede hata yaptığını bak. Benim yaptığım yol ne olduysa aynı şekilde gösteriyorum işte. Demek ki bir yerde bir hata yapmışsın.
O hatayı yaptığın sürece bir ileri gidemezsin, bir adım ileri gidemezsin. Çünkü olması gereken o videoda olduğu gibidir. Eğer yapamadıysan bir yerdeki hatayı bir geriye git, izle videoyu tekrar, yavaşlat, yavaş yavaş izle, adım adım izle ve onu tekrar yap işte yani. Daha ne yapabilirim? Ağzına tutamam ki. Deniz 2 yaşında, onun ağzına tutmuyoruz artık yemek yani. Artık bu konuda umarım anlayışla karşılarsınız. Umarım ters tepki olmaz bu şekilde. Artık kaç kişiye bilmiyorum, yüzlerce kişi şu anda benden Instagram'da, Facebook'ta mesaj bekliyor. YouTube'da birçok kişiye cevap veriyorum. Birçok kişiye link atıyorum. Eskiden emojiler kullanırdım. Yani bir yorumu cevapladığım zaman cevabı yaz bırak benim içime almıyordu. İlla bir emoji eklerdim sonuna, başına, bir yerine ki duygum geçsin diye. <clears throat> Ama şimdi ne direkt cevabı yazıp gönderiyorum yani YouTube'da. Ama Instagram'da açıp açıp onları okuma şansım yok. Bakın okusam saatlerim geçecek. Bırak cevap yazmayı. Okusam. Bir de dediğim gibi selam Mehmet. Selam Mehmet abi. Selam yazdım gitti, tamam bitti. Sen yüzlerce kişinin arkasına gidiyorsun ondan sonra. Selam yazdım bitti. O tekrar sen bir soru sorarsan bana en aşağı 2 hafta onun cevabını alman. Eğer işi gücü bırakır da cevap verirsem, her şeyi bırakırım. Bütün milyonlarca gurbetçiyi umursamadan tek sana cevap vereceksem eğer, maalesef 2 hafta sürer sana cevap vermem. Umarım anlayışla karşılarsınız. Başka bir videoda, başka bir canlı yayında, başka zamanda daha güzel konularla görüşmek üzere. Şu anda yolda olan ve yola çıkacak olan herkese hayırlı yolculuklar. Kazasız belasız gidip gelmek nasip olsun herkese.